Bu dünyada ne dost gördük ne sevda. Her yanımız yılan yalanla dolmuş. Bu dünyada ne dost gördük ne sevda. Her yanımız yılan yalanla dolmuş. Yar seni kendime derman sanmıştım. Meğer zulüm haberim yokmuş. Bana zulüm haberim yokmuş.
Ankara şahidim olsun Yaparım.
Allah Allah.
Ben deliyim, bu alemi yakarım. İki kurşunumuz kalmış da imansız. Biri bana, biri sana sıkarım. Ankara şahidim olsun yaparım. Ben deliyim, bu alemi yakarım. İki kurşunumuz kalmış da imansız. Biri sana, biri bana sıkarım.
Karanlık ömrüme aydın mı sandın? Dağı taşı aramıza sen koydun. Karanlık ömrüme aydınlık sandın. Dağı taşı aramıza sen koydun. İki kadeh attım, şerefin olsun. Artık bana acı deme, aşk olsun. Bu sevdanın sonu ölüm, haberin olsun.
Koca vezir şahidim olsun yaparım. Ben deliyim, bu alemi yakarım. İki kurşunumuz kalmış da imansız. Biri sana ne, biri bana sıkarım.
Adana şahidim olsun, yakarım. E ben deliyim ola, bu koca vezri yıkarım. İki kurşunumuz kalmış Allahsız. Biri sana, bir kendime sıkarım.